Arkadaşlar, bugün yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta parkur maplerinin 4. bölümle karşınızdayım. Böyle işte hoş geldin diyor parkur map'ime. Böyle elmanı al diyor. Bu arada aslında bir 64'lük verecekti. Ama 59'u burada. Ben map'i açtığımda 5 tane elimde vardı. Yani en sonunda almıştı. Bu arada bunu parkurlarda böyle yapıyorum. Bu arada akşam mı sabahmış. Bu arada ben buna her zamanki gibi baktım nasıl bir şey olduğuna. Şöyle çıkıyorsunuz. Böyle çok kolay bir yerden geçiyorsunuz. Upper ne dediğini hiçbir şey anlamadım. Yukarı çık. Upper ne demek? Neyse şöyle bir çıkalım. Böyle çıkacağım. Düşmemiş inşallah. Hop lan sola git. Bayağı yüksekmiş ya. Hop geldim. Şimdi bir yo oha. Bunun kolay bir taktiği var. Eğilerek böyle gidebilirsiniz. Bunda bir hızlı gitmesi olsaydı var ya. İyi ama hızlı gitmiyor yani. Bir tane hack buldum galiba. Ama canım yani ölür müyüm bilmiyorum. Şimdi anlatayım size. Buradan koşacağım, koşacağım, atlayacağım şuraya. Ama canım gidecek mi bilmiyorum. Yine bir suya atlayacağım Allah aşkına ya. Bunun ne şeyi var ki? Wow, tam ortasına atladım. Çıkalım bir. Buraya hiç gelmedim. Yani sudan yukarı çıkıp gideceğiz zannettim de ben. Ama alttan yukarı çık böyleymiş. Ben burada şeyi var zannettim. Bilmiyordum. Bu arada önceki parkur maplerimde de izlediğiniz gibi <clears throat> bu parkur mapinde de şey var. Üstte lav, altta su. Diğerinde altta lav yok. Altta su, üstte lav var. Şöyle bakayım, bundaydı galiba. Evet. Ben baktım buna.
Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi bakın üstte lav, altta su. Şunu şöyle gidebiliriz. Şöyle bak. Kısaymış, baktım ben ya. Bitti mi? İşi göstereyim ben. What? Elmayı tam buraya atmıştım. Böyle biraz koşalım da elma bir şey olsun ya. Boşuna elma vermesin. Çok kolay bir şey yapmış aslında. Şimdi elmamızı yiyelim. Aa, sesini açmayı unutmuşum. Şimdi göstereyim ne yazıyor. Tahtayla ilgili bir şey yazıyor. Parkur beğendim mi? Gibi gibi bir şey yazıyor. Anlamıyorum ben. İngilizcem çok yok. Sallıyorum şu an. Diğer maplerinde <laughs> görüşürüz. Sallıyorum. Android oynadım. Androidler için galiba. Bu da işte oynadığın için teşekkür ediyor. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Şunu öldüreyim, bitireyim çabuk lan. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.